Yazın sıcaklığında sizi serinleten dondurmaları, kıtır kıtır kurabiyeleri, enfes çikolataları, lezzetli mi lezzetli baklavaları, yumuşacık kekleri hayal edin. Canınız çekti değil mi? Bu isteğe karşı koyamıyorsunuz. Peki ama neden? Neden şekeri bu kadar çok sevdiğinizi hiç merak ettiniz mi? Cevap aslında beynimizin içinde yatıyor. Şekerle tanışmamız anne sütündeki laktozla başlıyor. Sonrasında ise önemli günlerin ve kutlamaların en önemli unsuru haline geliyor. Bu durum da şekerle olan bağımızı açıklıyor. Şekere bağımlı olmak sadece psikolojik değil, biyolojik sebeplerden de kaynaklanıyor. Şekerli bir yiyecek ya da içecek beynimizde dopamin ve serotonin salgılanmasına yol açıyor. Dopamin kendimizi iyi ve mutlu hissetmemize yol açan motivasyon artırıcı bir hormondur. Dopamin salgılandığında şeker yemenin iyi geldiği algısı oluşuyor. Bu da kişinin daha fazla şeker istemesine sebep oluyor. Serotonin ise mutlu ve zinde hissetmemizi sağlayan bir nörotransmitterdir. Mutlu hissetmenin nesi yanlış olabilir ki diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama her şeyde olduğu gibi bunun da fazlası zarar. Şeker denilince aklımıza hemen sofralarda kullandığımız beyaz toz ya da küp şeker geliyor. Ama şeker bundan ibaret değil. Öncelikle şekerin ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Şeker olarak bildiğimiz beyaz şey aslında karbon, oksijen ve hidrojenden oluşan basit bir karbonhidrattır ve meyve, sebze, süt gibi çoğu gıdada da doğal olarak bulunur. Tüm karbonhidratlar bir veya birden fazla şeker molekülünden oluşur. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Bu üç basit şeker aynı zamanda monosakaritler olarak da bilinir. Glikoz beynimizin, organlarımızın, kaslarımızın çalışması ve günlük faaliyetlerde bulunması için ihtiyaç duyduğu yakıttır. Fruktoz ise vücudun enerji ihtiyacını karşılamak için kullandığı basit şekerdir. Sebze ve meyvelerde doğal olarak bulunur. Glikoz ve fruktoz yan yana geldiğinde sükroz meydana gelir. Yani şeker pancarı ya da şeker kamışındaki şeker budur. Şeker kamışı ya da şeker pancarından elde edilen şeker ilaveleri aynı oranda glikoz ve fruktoz içerir. Bu şeker meyve ve sebzeleri ısırdığınızda hala bozulmadan bulunan şekerle aynıdır. Tamamen saftır ve hiçbir koruyucu veya katkı maddesi içermez. Öte yandan işlenmiş gıdalarda bulunan nişasta bazlı şuruplar glikoza oranla çok fazla miktarda işlenmiş fruktoz içerir ve devamlı tüketildiğinde vücuda ciddi zararlar verir. Birazdan bu konuya değineceğiz. Ama öncesinde galaktozun ise çoğunlukla süt ve yoğurtta bulunduğunu da söylemek istiyorum. Şeker yalnızca tatlılarda bulunmaz. Şekerin birçok formu ve bu formların farklı adları vardır. O nedenle tükettiğiniz gıdaların içinde şeker olduğunu düşünmemiş olabilirsiniz. Örneğin salçanın, ketçabın, yoğurdun ve hatta kurutulmuş meyvelerin içinde şeker olduğunu hiç fark etmiş miydiniz?
İşlenmiş gıdaların neredeyse hepsinde bunu görmemiz mümkün. Yani siz sadece bir hamburger yediğinizde bile vücudunuz bunu şeker molekülleri olarak kabul edecektir. Durum böyle olunca obezite salgınına etki eden en önemli faktörün şeker olduğunu öne süren araştırmalar da artmaya başladı. Şimdi gelin buna neden olan fruktozun zararlarından söz edelim. Fruktozun kana karışabilmesi için öncelikle karaciğerde bir takım işlemlerden geçmesi gerekir. Aşırı kullanıldığında da karaciğerde yağlanma, kan şekerinde ve yağında yükselmeye ve şeker hastalığının oluşumuna neden olur. Aynı zamanda karaciğerin aşırı çalışması şekerin yağa dönüşmesine, olumsuz ruh haline ve bitkinlik hissine yol açar. Hani bazı yemeklerden sonra bir ağırlık çöktü deriz ya, işte ona sebep olan etmenlerden biri de fruktozdur. Üstelik birkaç saat sonra sanki hiçbir şey yememişiz gibi acıkma hissi oluşur. Bunun nedeni fruktozun beyin tarafından şeker olarak tanınmamasıdır. Bu sebeple enerji ihtiyacını karşılayamayan vücut daha fazla yeme arzusu içinde olur. Bundan dolayı şeker, obezite, karaciğer yağlanması, insülin direncinin oluşumunda ve şeker hastalığında önemli bir rol oynar. Meyvelerdeki fruktoz bu konunun dışındadır. Çünkü meyvelerdeki fruktoz işlem görmemiştir ve sanıldığı kadar yüksek oranda değildir. Bu nedenle kanda ani şeker yükselmelerine neden olmaz. Yalnız burada da meyvenin posası ile yenilmesi gerektiğini de belirtmek istiyorum. Sadece suyunu sıkarak tükettiğiniz şey meyve suyu değil, birkaç meyveden elde ettiğiniz yüksek oranda şekerli su yani fruktoz olacaktır. Şimdi meyveyi bir kenara bırakıp asıl konuya dönelim. Aslında bahsettiğimiz şey az oranda glikoz ile yüksek oranda fruktozun karıştırılması ile elde edilen yüksek oranda fruktoz içeren mısır şurubudur. Bunun yapılmasının nedeni tabii ki daha ucuza mal edilmesidir. Asitli içeceklerde, meyve sularında, dondurmalarda, çikolatalarda, fast food ürünlerinde, soslarda, kısacası işlenmiş gıdaların neredeyse tümünde karşımıza çıkar. Şekerin vücudumuzdaki en temel zararlarına biraz değindik. Asıl sorun ise beyne verdiği hasar. Bir parça çikolata yediğinizde dilinizdeki reseptörler beynin ön sapına bir sinyal gönderiyor. Oradan da beynin birçok alanına yayılıyor ve beyindeki ödül mekanizmasını aktive ediyor. Serotonin ve dopaminden bahsetmiştik. Bu da sizi aynı süreci tekrar tekrar yaşamaya itiyor ve kontrolü kaybetmeye başlıyorsunuz. Tıpkı madde bağımlılıklarında olduğu gibi. Araştırmalara göre bu bağımlılık diyabete, dolayısıyla da Alzheimer'ın tetiklenmesine yol açıyor. Kan şekeri seviyemizin aniden yükselip aniden düşmesi ruh halimizde de dalgalanmalara neden oluyor. Aynı zamanda bu dalgalanmalar yüzünden depresyon, sinirlilik hali ve bilişsel işlemlerde yavaşlama meydana geliyor. Bu tür etkilerinden dolayı yıllarca şeker kimileri tarafından en tatlı zehir olarak ilan edildi, kimileri ise tüm bunlara şekerin tek başına neden olmadığını öne sürüp onu yaşamın vazgeçilmez bir parçası olarak gördü. Hala kimi araştırmacılar rafine şeker ve işlenmiş gıdaları tamamen hayatımızdan çıkarmamız gerektiğini savunurken, kimisi de sadece fruktoz şurubundan kaçınmanın yeterli olduğunu savunuyor. Şekerin insanlar üzerindeki tüm olumsuz etkilerini anlatan orijinal adıyla That Sugar, Türkçe'ye çevrilmiş haliyle Ah Bu Şeker adlı ödüllü bir belgesel bile var. Hala izlemediyseniz o belgeseli de izleyip kendi fikrinizi oluşturabilirsiniz.
Bütün bu bilgilerden yola çıkarak meyvelerde, tahıllarda ve süt ürünlerinde bulunan doğal şekerin zararsız olduğu çıkarımında bulunabiliriz. Ama bu şekeri ölçüsüz bir biçimde tüketebileceğimiz anlamına gelmemeli.